Sultanım,
Seni defaatle ikaz etmiştim. Kimse bilmeyecekti.
sultanım. Daha fazla nasıl saklayabilirdim? İlaveten söylediğim kişi alelade biri değil, hünkârımız.
Bilhassa ondan saklamanı istemiştim.
Halime Hatun'un söyledikleri içime vesvese saldı. Belki hünkârımız bir hal çaresini bulur dedim. Sultanım ne olur yapmayın. Buna seyirci kalamazdım.
Halime Hatun'un ne dediği kimin umurunda? Sen benim sırrımı nasıl ifşa edersin? Senin yüzünden düştüğüm hale bak. Herkes öğrenecek. Seni artık sarayımda istemiyorum. Defol.
Sultanım.
Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Defol. Sümbül.
Emredin sultanım.
Herkesin ölümü kendi kıyametidir sultanım. Kıyamet size bir şey olursa kopacak.
Süleyman.
Otur. İyisin değil mi? Ağrısızın yok.
Sen yanımdayken kötü olmam mümkün mü?
Ne günüm senden ayrı geçsin Hürrem, ne de gecem.
Geçmişte yaşadıklarımızı unutalım artık. Birbirimizi affedeceğimiz kadar zaman geçti. Söyleyeceğimiz güzel sözler baki.
Her şerde bir hayır varmış. Bu hastalık vesilesiyle hep böyle yanımda kalacaksan, cihanın bütün acılarını, sancılarını çekmeye razıyım.
Atlatacaksın Hürrem. Allah'ın izniyle sıhhatine kavuşacaksın. Sana bir mektup yazdım, gördün mü?
Seneler sonra kağıda döktüğün o sözlerinle bana can verdin. Her dizesini binlerce kez okusam doymam.
O halde anlamışsındır ki sana gelmem, sana sarılmam, zinhar senin hastalığın sebebiyle değil. Hasretimden, yıllarca bitip tükenmeyen sevdamdan.